Parçada numaralanmış cümlelerin hangileri eylem cümlesidir? Arkadaşlar cümleler yüklemlerine göre ikiye ayrılır. Eylem cümlesi ve ad cümlesi olmak üzere. Yüklemi eylem olan cümlelere eylem cümlesi denir. Yüklemi eylem dışında kalan herhangi bir sözcük türünden oluşan cümlelere ise ad cümlesi denir. Ayrıca eylemlere gelen makta veya mekte eki, yor dediğimiz şimdiki zamanı veya ar dediğimiz geniş zamanı karşılayan kip ekleridir. Yani bu ekleri almış sözcükler eylemdir arkadaşlar. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birinci cümledeki gerçekçilik hususudur ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğü bir isimdir. Dolayısıyla bu cümle bir isim cümlesidir. İkinci cümledeki ortaya koyar ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem birleşik yapılı bir eylemdir. Dolayısıyla ikinci cümle eylem cümlesidir arkadaşlar. Üçüncü cümlenin yüklemi belirmektedir sözcüğüdür. Bu sözcük arkadaşlar belirmek eylemidir ve bu eyleme gelen mekte eki yor dediğimiz şimdiki zamanı karşılayan kip ekidir. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi eylem olduğu için bu cümle de eylem cümlesidir. Bu nedenle bizim cevabımız 2 ve 3 yani C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize de bakalım. Dördüncü cümledeki dayalıdır sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem bir addır. Dolayısıyla bu cümle bir ad yani isim cümlesidir. Bunu geçiyorum. Beşinci cümledeki sahiptir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade de arkadaşlar bir addır. Dolayısıyla bu cümle de bir ad yani isim cümlesidir. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.